Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, bu seçim değil bir karardır. İktidar ta yirmi iki yıl sonra ağır bir yenilgiye uğradı. Seçimi kazanmak için devletin bütün gücü kullanıldı. Bütün bakanlar İstanbul'da toplandı. Generalleri bile sahaya sürüp oy istediler. Ama olmadı. Millet iktidara ağır bir tokat attı. A K P iktidarı boyunca ilk kez ekonomik durum ağır bastı. A K P'ye oy verdiği halde ağır bir geçim sıkıntısına uğrayan vatandaş sandığa belli ki büyük bir öfke ile gitti. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dün yapılan bir seçim değildi. Bu halkın kararıydı. Yeter artık, dedi millet. Ağır zamlara, geçim sıkıntısına, verilen sözlerin tutulmamasına, emekliye çektirilen işkenceye bir isyandı dünkü seçim sonuçları. Türkiye'de bugünden itibaren yeni bir dönem başlıyor. Bunun ne olacağını seçim sonuçlarının sıcaklığı sırasında değerlendirmek şu anda sağlıklı olmaz. Buna karşı, artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, demek yanlış olmayacaktır. Erdoğan A K P seçmenini küstürdü. Seçim sonuçlarının en dikkat çeken noktalarından biri katılma oranının düşüklüğü. Bu yazıyı yazdığım sırada Türkiye çapında katılma oranı çok düşük görünüyordu. Belli ki katılma oranı yüzde sekseni bulamayacak. Bu A K P dönemi seçimlerindeki en düşük katılma oranı. Peki kim seçime gitmedi? Elbette kırgın, küskün, hayal kırıklığına uğramış muhalif seçmenlerin bir bölümü sandığa gitmedi. Ancak A K P'nin kalelerinde bile yenilgiye uğraması sandığa asıl gitmeyen seçmenin A K P'liler olduğunu gösteriyor. A K P seçmeni, nasıl olsa Erdoğan yönetimine bir şey olmayacak, düşüncesi ile, o halde bir ders verelim, dedi bana göre. Bunun böyle olacağı zaten görülüyordu. Konuşma ve yazılarımda birçok A K P'linin bu seçimde partisine oy vermeyeceğini söylediğini anlatıyordum. Bu seçmen başka bir partiye, örneğin Yeniden Refah Partisi'ne de yönelmemiş, sandığa gitmemiş. Erdoğan'ın ne yapacağını tahmin edemiyorum. Seçimin en ağır mağlubu kuşkusuz A K P Genel Başkanı Erdoğan. Özellikle İstanbul için varını yoğunu koyan Erdoğan bu uğurda devletin tüm gücünü, parasını, polisini, askerini seferber etti. Sonuç ortada. Erdoğan sadece İstanbul'u kaybetmekle kalmadı. Türkiye'nin tümünde ağır bir sonuç aldı. Elbette birçok ilde A K P'li adaylar belediye bakanı seçildi, ancak bu bir Pyrrhus zaferinden başka bir şey değildir. A K P'nin İstanbul'un bir ilçesinden bile küçük illerde belediye bakanlıklarını kazanması çok önem taşımıyor.
Burada önemli olan A K P'nin oylarındaki gerileme ve büyük şehirlerde uğradığı hüsrandır. Bu durumda Erdoğan ne yapacaktır? İnanın bu soruya gecenin ilerleyen saatlerinde bir cevap bulamadım. Görevi bile bırakabilir, diyecek kadar, uç düşünceler geliyor aklıma. Ancak şu gerçeği de mutlaka belirtmeliyim. Seçimlerden önce ısrarla, eğer Erdoğan arkasındaki destek yüzde ellinin altına düşerse önümüzdeki dört yılı çıkaramaz. En geç iki bin yirmi beşte bir erken seçim gündeme gelecektir. Üstelik bu seçimde bir cumhurbaşkanlığı seçimi de olmayacak ve Türkiye yine parlamenter sisteme dönecektir, diyordum. Şimdi bunun gerçekleşmesi adeta kaçınılmazdır. Bu yazı Can Ataklı'nın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.